Evet. Bugün de kıymetli sağlık çalışanlarına, hocalarıma, mesai arkadaşlarıma, hemşirelerimize, ambulans şoföründen temizlik personeline kadar tüm camiaya kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Eğer beni hala tıraş olmuş görüyorsanız demek ki hala iyiyiz. Allah'ıma şükürler olsun. Çok çalışmalıyız. Yılmadan, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bıkmadan. Çünkü hepimiz bu iş, işi, bu mesleği seviyoruz. Bizim bir alkış beklentimiz yok ama o da kulağa hoş geliyor. Bizi anlayacaklar, anlarlar. Anlayanlar anladı. Bizim başka böyle durumlarda yapacak başka, başka bir işimiz yok. Biz eve kapanamayız. Biz korkarak yaşayamayız. Biz bugünleri, böyle olayları ferdi olarak hepimiz zaten birçok kere yaşadık. Şimdi topluca bir olay var. Biraz yorulacağız. Mesai kavramına biraz daha mesai kavramını rafa kaldıracağız. Birbirimizi moral ve motive edeceğiz. Birbirimize destek olacağız. Küskünlüklerimizi, kırgınlıklarımızı, bölünmüşlüklerimizi unutacağız. Artık tek hedefimiz var. Küresel bir salgın olan bu kovid on dokuzdan Allah'ın izniyle hep birlikte mücadeleyle kurtulacağız. Bizi yönetenler bize yeterince destek veriyorlar. Vermiyorlarsa biz bir şekilde sağlayacağız. Biz sağlık çalışanıyız. Biz mücadelenin zorlukların ne olduğunu biliriz. Dolayısıyla kardeşliğimizi biraz pekiştirelim. Anlayışlarımızı, karşılıklı ilişkilerimizi biraz daha güçlendirelim. Kamusu özeli yok. Büyüğü küçüğü yok. Yaşı yaşlısı yok. Önce tedbirimizi alalım. Sonra da çalışmaya devam edelim. Ve unutmayalım, Allah izin ederse bu enfeksiyondan sonra dünyanın her tarafında sağlık çalışanları e, hak ettiği sevgiye ve övgüye layık olacaktır. Yeter ki biz hak edilen veya hak ettiğimiz veya yapmamız gerektiği şekilde çalışmalarımızı yapalım inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız.